La bu pazar günü sabah kalktık elimizde mintakımız hiç kimse de yok, bir köpük partisi yapak. Usta, müsaitse gel bir beş dakika bir köpük partisi yapak ya. Mintak benden ha valla. Ya vallahi biz bu değerimizi kaybedeceğiz ya. Hele ben bu Muro'yu bir daha arayayım hele. Alo. Murat neredesin? Ya kardeş bak biz çıkmışız zuvaklara. Gel bir beş dakika bir köpük partisi yapak git ya. He? La yok yok hiç görünme. Bak hele sadece arkada bir zılgıt çal bir de arada fıstık tökersen yeter benim için ha. Farkında mısın Murat? Bu son zamanlarda bir de köpük partisine karşı da bir çigrimişlik var sende ha. Yani gelmişsen öyle mi? E ben de size beda ederim Murat. İnşallah bu sene çıkarttığınız bütün isotlar tatlı çıkar. Bir kış boyu yediğiniz kifteden dad alamazsın oğlum. Haram kan katran olur boğazınızda kalır inşallah. Ya bu nedir? Şimdi ne yapacak ya? Ya sabır ya Allah, benim kan köpük partim düşmüş. Bak elim ayağım titriyor ya.
Buyurun efendim.
Hop, bu ne ulan?
Haliliye Belediyesi.
Öyle mi?
Tabii.
Buyur abi.
Buyurun, sizi köpük partisine alabiliriz.
E bugün pazar.
Bizim için fark etmiyor. Haliliye Belediyesi olarak yedi yirmi dört saat vatandaşımızın hizmetindeyiz.
Hakan değilsen.
Tabii.
Bak hele arada selfie de çeker miyim?
Tabii, ne demek, çekelim.
La Allah sizden razı olsun. Hele dur o Muro'yu bir arayayım hele.
Tabii.
Dur o zannedi bir tek kendi köpük partisi sevdalısıdır. Alo. Yok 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 seni çağırmayacağım oğlum. Sen bir tek sen seni mi köpük partisi sevdalısı zannettin? Ben arkama Haliliye Belediyesi'ni aldım oğlum. Bak akşam seyredersen köpük partisi nasıl oluyormuş. Hadi bakayım ha görürsen. Mintakımı da alır mı?
Tabii tabii, ne demek, buyurun.